Şimdi uykuyu izah ediyoruz. İdrakin meydana gelmesi için şuur merkezinin serbest ve kendisinde mevcut olan izlenimleri uyandırabilecek derecede frekansının yüksek bulunması lazımdır. İnsanın uyanık dediğimiz halinde şuur daima şuur üstü ile irtibattadır. Aynı zamanda merkezlere karşı da açık durumdadır. Yani merkezlerle de irtibat halindedir. Şu halde çevreden gelen tesirleri almaktadır. Kısaca uyanık haldeyken şuur bir taraftan varlıkla, diğer taraftan çevresiyle, yani dünya hayatıyla münasebettedir. Böylece gerek yukarıdan şuur ötesinden, gerek aşağıdan dünyadan tesirler alır. Bu sayede bütün sinir sistemine ve onun vasıtasıyla da organizmaya hakim olur. Yani şuur ötesinden gelen icaplara göre bedeni idare eder. Aslında bedeni idare edenin doğrudan doğruya şuur merkezi olduğunu evvelce söylemiştik. Varlık bu merkezi kullanarak bedenden istifade eder. Uykudayken bazı merkezlerin dış alemle olan münasebetleri kesilir. Şuur da dahil olduğu halde bu merkezler şuur dışına bağlanır. Artık bu merkezler dünya ile değil, şuur ötesiyle alakalıdırlar. İşte buna merkezlerin kendi içine dönmesi deriz. Ve dış aleme karşı o an için hassas olmayan bu merkezlerin böyle içe dönmeleri uyku hali dediğimiz durumu meydana getirir. Şu halde bu merkezler dış aleme karşı hareketsiz ve pasiftirler. Şuur ötesine karşı ise tam tersine hareketli ve aktif durumdadırlar. O anda şuur ve alakalı merkezler dış alemin bağlarından kopuk bulunduklarından günlük kazançlarının neticelerini şuur dışına nakletmek için onların vicdan karşısında şuur dışındaki kıyas bilgileriyle ilk hesaplarını rahat rahat yaparlar. Bu neticeler orada şuur dışında kalacaklardır. Bunların henüz öz varlık tarafından öz bilgilerle kıyası yapılmadığından öz bilgilerle aralarında uyumsuzluk vardır. Bu yüzden bu bilgiler şuur altındaki öz bilgiler sentezine dahil olamazlar. Şuur dışında varlığın şuura yakın fonksiyon sahasında kalırlar.
Onların burada birikmesi evvelce söylediğimiz gibi ölüm anına kadar devam eder. Demek ki uyku esnasında çevreye karşı hareketsiz ve pasif halde görünen merkezler içeride önemli işler başarmaktadırlar. Fakat bunların faaliyetleri dışa değil içe dönmüştür ve bütün meşguliyetleri de günlük olayları şuur dışına devretmek işleminden ibarettir. Bu hesap işlemlerinin selameti için bunların çevreyle olan irtibatlarını kesmesi ve günlük hayat karşısında istirahate çekilmesi, yani uyku dediğimiz halin meydana gelmesi gerekir. Bu haldeyken rüyaların mekanizmasını izah etmek kolaylaşır. Rüyalar iki şekilde, yani iki tesir kaynağının müdahalesiyle meydana gelir. Bunlardan birisi aşağıdan, çevreden gelen tesirler, diğeri ise şuur ötesinden gelen tesirlerdir. Evvela çevreden gelen tesirleri inceleyelim. Uyumakta olan bir insanın ayağı, onu uyandıracak kadar şiddetli olmamak şartıyla bir tüy parçasıyla hafifçe okşansın. Buradan çıkan titreşimler ayakla alakalı olan merkezi uyandırmayacak fakat rahatsız edecektir. Zira bu sırada o kendi işiyle meşgul olduğu için çevreden gelen bu tesirle uğraşmak istemez. Dolayısıyla ayaktan gelen bu tesiri derhal omzundan atarcasına o sırada irtibatta bulunduğu şuur dışı kanalıyla şuur altına aktarır. Gerçi çevreye karşı hareketsiz olan bu merkezin oradan gelen bir tesiri bu şekilde aktarması da bir harekettir. Fakat kendisini uyandırmayacak kadar dışarıdan gelen bu tesire bu işi yapabilecek kadar küçük bir hareket gösterebilir. Gerçekten eğer tesir biraz şiddetlenirse bu hareketler artar ve merkezin çevreye karşı olan hareket frekanslarının artması onu derhal içten dışa dönmeye, yani uyanmaya mecbur eder. Şimdi onun uyanmadığını kabul ederek devam edelim. Ayaktan gelen tesir şuur altına girince orada mevcut olan sonsuz izlenimlerden rastgele kendisine uygun olanları yakalar ve onları harekete getirir. Böylece şuur altında bir imajinasyon işlemi otomatikman kontrolsüz olarak meydana gelir. Beyinde meydana gelen her hareketin şuur merkezine ya doğrudan doğruya veyahut başka kanallardan aksetmesi bir kuraldır.
Ancak bu akseden tesirler bazen şuurda izlenimleri uyandırmayacak kadar kuvvetsiz olurlar. O takdirde şuur merkezi idrak etmeden vazifesini yapar. Burada şuur altında meydana gelen imajlar şuur dışı kanalıyla şuura aksederler. Eğer bu akseden izlenimler şuuru harekete getirecek kadar kuvvetliyseler, şuurun çevreye ait olan bu imajları alacak kadar frekansı artar ve imajları idrak eder. Aynı zamanda uyanır. İşte o anda rüya görülür. Eğer şuur altından gelen titreşimler şuur sahasını teşkil eden merkezin moleküllerinde gerektiği kadar hareket uyandırmazsa, şuur merkezi kendi meşguliyetine devam eder ve bu imajlarla meşgul olmaz. Rüyada görülmez. Şunu da söyleyelim ki şuur altından şuura akseden imajlar şuur tarafından maddi bünyesine, yani mümkün mertebe dünya realitesine uygun şekillerde idrak edilir. Şu halde rüya görülen bir şey değildir. Bir tür imajinasyondur. Bu olayın meydana gelişi, yani ayaktaki uyandırılıştan itibaren şuur ile şuur ötesi arasındaki gidiş gelişler saniyenin kesirleri içinde olup bittiğinden rüyanın görülüşü de bir an meselesi olur. Ayağına her tüy sürtülen insan mutlaka rüya görmez. Mesela ayağa bağlı olan merkez kendi işine o kadar dalmıştır ki ayaktan gelen bu tesirler onu harekete getirmez. Aynı şekilde şuur altından gelen titreşimler şuuru harekete getirecek şiddette olmayabilir. O zaman rüya görülmez. Sebebi yukarılara şuur üstüne bağlı olan rüyaların mekanizmasına gelelim. Herhangi bir gaye ile bir varlık bir insana rüya göstermek istediği zaman o insanın bağlı bulunduğu varlığın şuurüstü sahasına göstereceği rüya ile alakalı bazı titreşimleri gönderir. Şuur üstüne gönderilen bu tesirler şuur dışı kanalıyla şuura geçer ve şuuru ifade eden merkezin moleküllerinin frekanslarını arttırır. Bu hal gelen titreşimlerle alakalı izlenimlerin idraklerini şuurda meydana çıkartır. Bu da şöyle olur. O sırada şuur aslında şuur dışına doğru dönük vaziyettedir.
Yukarıdan gelen tesirler maksatlı olduğu için onların her biri şuur dışında mevcut olan ve arzu edilen bir izlenim uyandıracak şekilde ayarlı olarak gelmiştir. İşte aslında şuur dışıyla irtibat halindeki şuura inen bu ayarlı tesirler, şuurun şuur dışından istenilen izlenimleri almasını neticelendirir ve şuurda şuur dışından gelen imajların idraki ortaya çıkar. Demek ki rüyayı göstermek isteyen varlık, şuur dışındaki sayısız materyallerin niteliklerine göre göndereceği ayarlı tesirlerle onlardan istediklerinin yukarıda söylediğimiz yoldan şuur sahasına çıkarılmasını temin eder. Şu halde bu tür rüyalar da gene imajinasyonla meydana gelmektedir. Yukarıdan veya aşağıdan gelen rüyalar az çok tecrübeli insanlar tarafından kolaylıkla ayırt edilebilir. Aşağıdan gelenler daha dağınık, belli belirsiz ve sönüktür. Şuur üstünden gelenler ise daha düzenli, daha canlı ve derin izlenimlidir.